Tüh, Allah cezanı vermesin. Hani? Hani havalar atıyordun hani? Hani? <laughs> Bir dakika dedi Serkan Candan. Evet attı ve tüh. <laughs> Yine olmadı. Tekrardan şansını deniyor Serkan Candan. Serkan Candan konsantre oldu, atıyor. <laughs> Ve yine olmadı. <laughs> Ay ay. Evet. Allah'ın hakkı üçte diyor Serkan Candan. Üçte de olmasa dağıtmam diyor. Evet. Tüh. <laughs> Tamamdır. Daha bir iddiam yok diyor. Sol çapraza geçti Serkan Candan. Soldan vuruyor. Attı. Yine olmadı. Yine olmadı seyirciler. Yine olmadı. Serkan Candan kolsuz oldu. <laughs> Nasıl olabilir ya Rabbim diyor. Bu atışları ben kaçırmazdım diyor. <laughs> Evet Serkan Candan. Evet abim biraz da çalışmaz ama. Tüh. on bir. on bir, on bir, on bir. on birci zorlamanın manası da yok diyor Numan. Evet. Evet. Tamam yeter. Bese. Bese, bese. Bese. Bese yeter. <laughs> Evet biraz heyecan var evet. Beyefendiler, hanımefendiler heyecan var. O yüzden olmuyor. Evet sol çaprazdan güzel bir atış. Kıl payı kaçırdı Serkan Candan. <laughs> Evet bir soldan bir sağdan deniyoruz. Bir ortadan deniyor ama olmuyor. Serkan Candan yapamıyor bu işi. <laughs>